Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TruckersMP nedir, nasıl oynanır bunun rehber videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve video ile ilgili görüşlerinizi de yorumlara belirtebilirsiniz. Ayrıca sorularınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Evet, öncelikle TruckersMP nedir arkadaşlar? TruckersMP, TruckersMP arkadaşlar E T S'yi satın almış olan oyuncuların bir arada oynadığı, belirli serverlarda bir arada oynadığı bir uygulamadır arkadaşlar. Güvenli bir uygulamadır. Herhangi bir virüs falan yoktur. Bilginiz olsun. İçiniz rahat olsun. Bütün online oyuncular arkadaşlar, TruckersMP'nin içinde belirli serverlar var. Ee, online oyuncular, E T S ikiyi satın almış olan oyuncular bu serverlardan istediklerini girerek arkadaşlar oyna, online oyuncularla oynayabiliyorlar. Açıklamalar kısmına bir link bırakacağım arkadaşlar. O linkte TruckersMP'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sağ üstten eğer herhangi bir hesabınız yoksa register tuşuna basıp kayıt oluyorsunuz. Eğer hesabınız varsa login tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada mailinizi ve şifrenizi girerek arkadaşlar hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ben şimdi hesabıma giriş yapıp ardından geliyorum. Evet, ben hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi TruckersMP nasıl indirilir? Bunu da size göstereceğim. Ardından buranın da yine linkini vereceğim. Bu aynı bu sitenin linkini vereceğim açıklama kısmında. Burada download now dediğiniz zaman arkadaşlar indirme gördüğünüzde başlıyor arkadaşlar. Ben de olduğu için şu an indirmeyeceğim. Hatta iptal ettim. Bu şekilde bir dosya karşılayacak sizi arkadaşlar. Bunu arkadaşlar giriyorsunuz, içini açıyorsunuz. TruckersMP'yi açıyorsunuz arkadaşlar indirdiğiniz zaman. Evet, uygulamamızı açtıktan sonra arkadaşlar size E T S ikinin dosya konumunu sorabilir. Buradan ayarlara geliyorsunuz ve buradan arkadaşlar işte siz E T S ikiniz varsa E T S ikinin şurada araştır dediğiniz zaman arkadaşlar dosyalardan E T S iki nereye kuruluysa onu seçiyorsunuz. Şu şekilde bir dosya bulmanız lazım arkadaşlar. Com şuradan E T S şuradan bunu tıklayıp klasör seç dediğiniz zaman arkadaşlar olacaktır. Ama eğer A T S'niz varsa, yani American Truck Simulator'ınız varsa da buradan araştır diyerek A T S'niz nereye kuruluysa bunu, e, kod dosyayı seçiyorsunuz. Oynadı, bizim işimiz oynadı arkadaşlar. Bunu güncelleme indirelim. Buradan arkadaşlar A T S'niz varsa A T S, E T S'niz varsa E T S iki buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Benim A T S'm olmadığı için E T S'de oynuyorum ben. Evet, buradan arkadaşlar şu anda oyunumuz güncel. Güncellemeleri indirdik, gerekli güncellemeleri. Buradan oyna tuşuna tıklayarak arkadaşlar oyunu açıyoruz. Oyna dedikten sonra zaten E T S ikimiz açılıyor arkadaşlar. Normal bir şekilde. Ta ki buraya kadar. Burada arkadaşlar hesabınızı oluşturduğunuzda hesabınızın mailini ve şifresini giriyorsunuz. Login dediğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde sizlere serverlar karşılıyor. Şimdi burada normalde daha fazla server var, server var arkadaşlar. Mesela ProMods serverları da var. ProMods diye yazılıyor.
O hepsine geleceğim arkadaşlar. Bütün serverlara geleceğim. İlk önce simülasyon bir. Simülasyon bir arkadaşlar herkesin girebildiği bir server. Gördüğünüz zaman görüyorsunuz zaten iki bin yedi yüz doksan bir oyuncu var. Bu simülasyon bire girmek için arkadaşlar sadece E T S ikiyi satın almış olmanız lazım. Yani herhangi bir D L C paketi vesaire istemeyen bir, e, server. Simülasyon iki de keza D L C paketi istemiyor arkadaşlar. İstediğiniz D L C paketleriyle girebiliyorsunuz simülasyon bir ve ikiye. Simülasyon ikinin birden ayıran tek farkı arkadaşlar, simülasyon birde maksimum, maksimum yüz on hıza çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani, yani simül-, şeyin, server'ın her yerinde, map'in her yerinde hız sınırı yüz on. yüz onun üstüne çıkamıyorsunuz. Simülasyon ikide bu sınır yüz elli yanlış bilmiyorsam arkadaşlar. yüz ellinin üstüne çıkamıyorsunuz. U S simülasyonda aynısı arkadaşlar. Simülasyon bir iki gibi üç kişi var zaten serverda. Arcade server'a bu U S simülasyon ve G-, S G P simülasyonu ben bilmiyorum arkadaşlar. Yalan söylüyorum. O yüzden çok fazla durmayacağım onların üzerinde. Arcade server arkadaşlar tamamen eğlence serverı. Herhangi bir ban yemiyorsunuz. E, admin'e çarparsanız ban yemiyorsunuz. Herhangi bir ceza yok, bir şey yok. Tamamen eğlence amaçlı, hasar da yemiyorsunuz arkadaşlar. Tamamen işte eğlenme amaçlı gireceksiniz. Buraya girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. İşte yarışlar yapabilirsiniz, uçup kaçabilirsiniz. Hasar yemiyorsunuz. Tırınız veya dostunuz hasar almıyor. Ban da yemiyorsunuz. Gayet güzel bir server yani bu da. Burada gözükmeyen serverları arkadaşlar birazcık bahsedeyim. ProMods ve ProMods Arcade. Şimdi ProMods arkadaşlar bütün map D L C'lerini isteyen bir server. Yani ProMods'a girmek istiyorsunuz arkadaşlar, bütün map D L C'lerine sahip olmanız lazım. Steam üzerinden bütün map D L C'lerini almış olmanız lazım arkadaşlar. Ve ProMods'un yaklaşık dokuz tane yanlış bilmiyorsam dosyası var. ProMods bir elliye şu anda bir elliye daha güncellenmedi, uyarlanmadı. bir elliye uyarlanınca arkadaşlar ProMods, ProMods nasıl indirilir, nedir, hangi D L C paketlerini ise ProMods'un da yine ayrıntılı bir videosunu çekeceğim. ProMods Arcade'de arkadaşlar normal arcade sunucusu gibi sadece modlu arcade, yani ProMods'un ProMods'un arcade server'ı. Eğer D L C paketiniz yoksa arkadaşlar simülasyon bir veya ikiye girece-, gire-, gireceksiniz. Ben şöyle simüla-, simülasyon bire giriyorum arkadaşlar. Konuşabilirsem daha güzel olacak. Yüklemesin. Mod, herhangi bir mod kuramıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size hangi yol, simülasyon bir için söyleyeceğim. Hangi yollar popülerdir? Hangi yolda daha çok insanlar gezer, oyunu, oyun oynar? Bunun şimdi sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Normal bir şekilde sür diyorsunuz arkadaşlar. Sol altta gördüğüm Connected simülasyon bir server falan filan bir şeyler yazıyor chatte.
Evet. Şu anda giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar da yüklen. Şöyle map'i açalım. Şöyle gezelim arkadaşlar birazcık. Tab tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar ve evet e, farlarınızı açmanız gerekiyor. Farlarınızı açmazsanız arkadaşlar, şu tab tuşunu kapatalım. E, farlarınızı açmazsanız arkadaşlar bir süre sonra kick yiyorsunuz. Ban yemiyorsunuz. Sümüle, e, şeyden TruckersMP'den atılıyorsunuz. Ban yemiyorsunuz aslında. Buradan arkadaşlar şimdi sizlere hangi yollar popüler bunları göstereceğim. Burada gördüğünüz bütün oyuncular, burada gördüğünüz bütün mavilikler online oyuncular arkadaşlar. Mavi noktalara online oyuncuları gösteriyor. Hatta şöyle işaretleyeyim yolu arkadaşlar. Duisburg Calais arasında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Duisburg ve Calais arasındaki arkadaşlar bu kırmızı yol en popüler yol Simülasyon birdeki. Simülasyon birde arkadaşlar çoğu oyuncu, neredeyse bine yakın oyuncu ve iki bine yakın oyuncu burada oynuyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz kırmızı yolda oynuyor. Duisburg'da ve Calais'te arkadaşlar çok çok fazla oyuncu sayısı var. Yani TruckersMP'de Simülasyon birde arkadaşlar işte İstanbul, o işte İstanbul var, işte Bari var, işte Zadar var. İşte üstte işte Uppsala, Oslo falan var. TruckersMP'de arkadaşlar sadece insanlar ağırlıklı olarak Duisburg ve Calais arasındaki bu yolu kullanıyorlar arkadaşlar. Şu işaretlemeden de size göstereyim. Şu yol. Bu yolu kullanıyorlar ağırlıklı olarak. Simülasyon birdeki oynayan insanlar. Ee, tekrar söylüyorum. ProMods bir elli sürümüne uyarlanınca ProMods'un da ayrıntılı bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz bu tır arkadaşlar oyuna yeni eklenen tır. Şu anda oyunda e, herhangi bir elektrik istasyonu olmadığı için oyunda getirmediler. Sadece e, yük taşırken kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde kendiniz süremiyorsunuz. İşte takılamıyorsunuz, modifiye edemiyorsunuz. Sadece yük için kullanabiliyorsunuz arkadaşlar ve ben şu anda bunu sürüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buna sahibim, satın aldım ve sürüyorum. Bunun da bu tırın da nasıl alındığının videosunu istiyorsanız arkadaşlar yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve like yorum sayınızdan zaten ben bunu anlarım arkadaşlar. Evet, araç tam videoyu bitirecektim, araç arıza verdi değil mi? Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.